Narsisti terk etmek neden zor? Çünkü genellikle iyileştirici yönü baskın olan empatik insanlar, yani empatlar narsistlerle bir ilişkiye başlıyorlar. Empatlar ilişkide tükenene kadar kalmayı tercih eden kesim. Dolayısıyla narsist empatı algıladığı anda evet bu kişi benim için bulunmaz nimet diye düşünmeye başlıyor ve empatı sömürmeye başlıyor. Empat karşısındaki kişinin içini görüyor, onun sorununu algılıyor ve devamlı bir sorun çözücü özelliğine sahip bir kişi. E, kişinin duygularını okuyor, onu iyi hissettirmek için elinden geleni yapıyor. Sorunsuz bir ilişki için kendisini adeta feda ediyor empatlar. Ve empatlar başkalarının sorunlarına duyarlı, yardımsever ve güvenilir kişilikler genellikle. Narsistle birlikte olan empat, narsistin acılarını muhakkak görüyor. Ve o iyileştiricilik isteğiyle ona karşı aşırı empatik bir yaklaşıma giriyor empat. Narsist elbette bunu fark ediyor ve işte bu benim için ideal bir durum. İdeal durumun içerisinde kalmalıyım. Bu kişiyi yeterince sömürebilmeliyim diye düşüncelere kapılıyor. Ve narsist tam aradığı, rahatlıkla sömürebileceği, içindeki kötü duyguları bir çöp kovasına atarmış gibi onun içine atabileceği bir obje bulmuş oluyor kendisine. Empat ilişki içerisinde narsisti devamlı iyileştirmeye çalışıyor ve bu bitmek bilmeyen çaba önünde sonunda empatı duygusal olarak tüketiyor. Ve empatlar diğer insanların aksine ilişkide fazlasıyla sorunlar olsa bile sonuna kadar kalırlar. Her şeyi tolere ederler. Zaman zaman yorulsalar bile kendilerini tekrar motive edip kaldıkları yerden ilişkiye devam ederler. Ve tüm bunların sonunda genellikle bir travma bağı oluşur.